Şimdi şu birleştirme kısmını da size göstermek istiyorum. Bakın son ilmeğe kadar karşılıklı olarak sık iğne yapmıştım. Tam şurası kaldı. Şuraya batıyorum. Karşısındaki ilmeğe de batıyorum. Trabzanın tepesine bir sık iğne yaptım. Bakın tam şu kısım. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi burayı birleştireceğim. Şu iki boşluğa karşılıklı olarak bir tane sık iğne yapıyorum. Burada bir tane zincir çekiyorum. Tam şu ortaya batıyorum. Hani şu e, dikine olan birleştirme yeri vardı ya arkadaşlar. Tam şuraya, şuradan bir tane batacağım buraya. Artı şeklinde olmasını istiyorum çünkü motifimin. Şimdi bir zincir daha çektim. Sadece burasında var zincir. Başka hiçbir yerinde yok. Tekrardan birleştirmeye devam ediyorum. Evet. Bakın birleştirme orta merkezi gayet de güzel olmuş oldu. Şimdi sıra sonuna kadar tekrar devam ediyoruz. Aynı şekilde burayı da buraya uygulayarak hepsini birleştirip geliyoruz.